Mikrofonların sesini açarsak arkadaşlar. Çorman olacaklar. O durumdan kurtulabilmek için ne yapacaklar arkadaşlar? Problem çözme becerisi katmaya çalışacaklar. Evet. <laughs> Harikasınız. Şimdi karşıma ya da şöyle geçin, şöyle. Herkes bir ip alsın, ipini yere koysun. Aslında bu çok uzun bir plan da ben kısa, yani maalesef kısa kısa anlatacağım. Şimdi hocam ipi şöyle alıyorsunuz. Bir tane. Mesela siz, ben size pantomim yapıyoruz. Hareketi biz yapıyoruz. Sesler kimden geliyor? Bizden. Alkışlayalım. Harika. Başlıyoruz. Ses çıkmıyor. Sonra aşağıda ata binen bir adam var. Şimdi kişnetiyoruz atı. Hiç bu kadar kalabalık yapmamıştık bunu. Hazır, başlıyoruz. Su içiyor. Ağzını şapırdatıyorlar. Ve gidiyoruz. Hadi at sesi. Şimdi bana yaratıcılık aşıladınız, sağ olun.
Aslında galop yaparak yürüyor.
At gülüyor. Öyle değil. Bugün mesleğimin son günü arkadaşlar. Sonra gökyüzünden bir tane helikopter geçiyor. Gel at, gel at. Ormanda mahsur kalmış biri var. Tamam mı? Ve yılanların arasından geçecek. Şimdi ben dediğim zaman heykel olacaksınız. Ama asla bunlara dokunmayacaksınız ve asla ses çıkarmayacaksınız. Arkadaşlar buraya bir yürü. Ha? Oyundan atıyorum. Saçını başını yoluyorum çocuğun. Hiçbir şey yapmıyoruz ama uyguluyor <laughs> yani. Şey yapıyoruz yani bunu anlatayım. Bu çok önemli bir soruydu aslında. Şöyle bir şey. Yani diyelim ki siz bir şey dediniz. Değil mi? Ve çocuk onu yapmadı. Sss.
Hocam musluk mu kaçtı? Hazır. Yürüyün. Harika. Şimdi herkes iplerini eline alsın. Tabii özet geçiyorum. Yani böyle yapılabilir diyorum. Hani hızlı hızlı. Sonra bunlardan bir ağaç oluşturun. Hep beraber bir ağaç oluşturun. Bir ağaç olsun, dalları olsun. Evet, çok yaratıcı bir şey çıkacağından eminim. Evet, harikasınız. Diyelim ki abuk subuk bir şey çıktı, çocuklar yaptı. Ne diyoruz? Böyle ağaç mı olur mu diyoruz? Harika bir ağaç yaptın sen. Ben böyle hiçbir ağaç görmemiştim. İlk defa böyle bir ağaç gördüm. Sen... Tabi bu yetişkinler için değil ya, çocuklar için. Şimdi herkes uçsun, ağacın dallarına konsun. Ben miyav deyince hepiniz uçuyorsunuz ve çil yavrusu gibi. Hazır mıyız? Bir. Aşağı uçacağım. Hadi uç. Hadi. İmzalı kitap vereceğim hadi. Aşağı. <laughs> Hazır. 1, 2, 3. Miyav! Evet, bir alkış hak etmediler mi? Sizin için.